Evet.
Peki aşamalarından birazcık bahsedin bu tedavinin.
Aşamalar şöyle Çağla Hanım. Biz ön değerlendirmeyi yaptıktan sonra ilk aşamada az önce de söylediğim gibi kadından yumurta hücresini alıyoruz. Bunun için bir takım iğnelerle önce yumurtaları uyarıyoruz. Bunların sayısını arttırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar belli bir aşamaya geldiği zaman ve belli bir boyuta geldiği zaman da anestezi altında bir yumurta toplama işlemi oluyor.
Bu süreç ne kadar mesela yaklaşık sürüyor?
Bu genelde 8 ile 12 gün arasında bir periyottur.
Arasında oluyor.
Bazen daha kısa, bazen daha uzun sürebiliyor tabii ki.
Hı hı.
Bununla çok bir anlamı olmuyor. Yumurta toplama işlemini yaptıktan sonra tabii işin içerisine erkek giriyor. O bir sperm örneğini alıyoruz o gün.
Tabii.
Bunları laboratuvar ortamında birleştiriyoruz. Bu birleştirmeyi yaptıktan sonra aynen embriyoloji laboratuvarı embriyoların gelişimini takip ediyor.
Detaylı bakılıyor.
Ve istenilen embriyo oluştuğu takdirde de kadının rahmine bu embriyoyu naklediyoruz.
Naklediyoruz.
Aslında iki aşamalı, yani yumurta büyütme ve embriyo transfer aşaması.
Ve tüp